Bir tane gözleri görmeyen amcamız öyle cümleler etmiş ki bakın.
Selamünaleyküm kıymetli abim. Kayseri'den görme engelli aciz kul. Ya siz ne yaptınız ya? Abi paramparça ettiniz ortalığı ya. Allah'ım şu dünyada iki nurumu aldı. Böyle ümmet için öyle tuhaf bir şey oldum ki ya. Verecek hiçbir şeyim yok. Ulan iki böbreğimden biri var. Ümmet kurtulacaksa tek böbrek de olur diyorum ya. Rabbim ufak tefek de olsa bir şeyler yapmayı bize gayret göstersin. Abi bir IBAN miban varsa atabilirsen düzenli olarak her ay bir şeyler yapmaya gayret göstereyim. Allah'ım cümlenizden razı olsun inşallah.
Samimiyet başka bir şey anam babam ya. Vallahi.